They go in here, come around here, stay there, and then they go in here and go on the other side.
Her yıl Kaçkarlar'da biliyorsun bu mevsimlerde yaban hayatı tamamen uç noktalara çıkıyor ve de o bölgede ot yok, yiyecek bir şeyler yok. Bunlara bugün de sizlerin de izlediğiniz gibi onlara ot bıraktık. Yaşam şartlarını biraz daha kolaylaştırdık. Bunlar bir ay sonra falan doğum yapacaklar daha da. Buna da bir sosyal sorumluluk projemiz olarak buna da katkıda bulunuyoruz. Tam 500 metre yukarıdan uçuş yapılıyor ve de o hayvanların olduğu bölgeye biz ne kayak yaparız ne de orada helikopteri uçururuz. Sadece işte bir şu anda onların geçiş noktasında yemleme yaptık. Geçiş noktasında yem bıraktık.